Bir genç olarak Türkiye'ye dair bir hayalin var mı?
Ben öğrenciydim normalde, işte ekonomik şartlardan dolayı okulu bıraktım. O şekilde buraya geldim çalışmaya.
Bu öğrenciler de moda mı oldu şimdi? Herkes okul bırakıyor.
Yok yani bence hepsi de ekonomik şartlardan dolayı okulu bırakıyor. Zaten duymuşsunuzdur yani şimdiki zamanlarda birçok genç yurt dışına çıkıyor. Onun gibi yani işte.
Sen de düşünüyor musun?
Ben biraz İngilizce biliyorum. Hedefim İngilizceyi tam öğrenip yurt dışına çıkmak. 22 yaşında inşallah 22 yaşına basıp yurt dışına ben çıkacağım.
Hangi ülkeye gitmek?
Amerika olur, Dubai olur.
Hep röportajın başından beri yurt dışını konuştuk.
Yani
Türkiye'ye dair bir hayalin var mı?
Türkiye'de olmasam yeter. Neresi olursa olsun. İsterse cehennemin dibi de olsun.
Bak öyle dua etme. Irak, İran falan çıkar.
Yani şu an benim gözümde Türkiye'den daha kötü bir ülke yok yani ekonomik bakımdan. Yani gençlere tanınan bir ayrıcalık yok, bir maaş yok, bir destek yok. Peki neden ülkede durum ki yani? Ne anlamı var? Öyle değil mi?
Sen de ev alabilirsin, araba alabilirsin, gezebilirsin.
Ne şekilde alabilirim mesela? Aldığım maaş bana yetmiyor. Nasıl araba sahibi olayım? Nasıl ev sahibi olayım? Hani şu an alacağınız bir dairenin fiyatı 7 milyondan aşağı değil yani.
Abartıyor diyorlar.
Bak en 2+1 bile 5 milyondan aşağı değil. Ben nasıl ev sahibi veya nasıl araba sahibi olabilirim yani şu an bu ülkede?
Sadece o zaman benim gözlerim diyorsun şeyde, yurt dışında.
Yani bu yaşanmaz yani. Kimse bence yaşanmaz. Kimse <laughs> ben böyle düşünüyorum. Bu millet aklını kullanmayı bilmiyor. Bence aklını kullanmayı bilmiyor.
Şimdi yarın seçim olsa sence bu ülkede yeniden hangi parti kazanır? Bu kadar zamdan.
Şimdi normalde ben 3 sene önce ben çok bir AK Parti aşıydım biliyor musunuz? Bir AK Parti'den aşıydım.
AK Parti'den döndü.
Ama bu son 2 sene bu olanlardan sonra gerçekten ben AK Parti'den bıktım yani.
Kopuşun ne oldu mesela? Ne sana ters geldi?
Yani bu zamlardan dolayı ve işte bu şeylerden dolayı ben öğrenciysem bana neden bir destek verilmiyor? Bana neden bir maddi imkan tanınmıyor? Yani mesela üniversite sınavına girdim. Üniversite sınavı denen bir lanet çıkarmışlar. Allah o çıkaranı da ben şimdi şey yapacağım. 2 senedir üniversite sınavına giriyorum. Olmuyor yani, kazanamadım. Yine de kazanamadım. Artık bıraktım yani. Şimdi hadi kazandım diyelim. 4 senede üniversite okudum diyeyim.
Bitirdin ne olacak?
İşte acaba onun ucunda, onun sonunda benim elime bir meslek geçecek mi? İşte ben onun endişesiyle şey yapamadım. Okumadım, bıraktım yani. Şu anki bu halimde, şu anki bu yaşımda acaba nasıl evleneceğim veya nasıl geçimimi sağlanacağım? Bir genç olarak benim bir geleceğim var mı bu ülkede? Ben şu an bunları düşünüyorum yani. Şu an bu yaşımda bunları düşünüyorum yani.
Yani yaşanır mı bu ülkede? Meçhul yani.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bizler deyiz. Bugün Cici Bebe'ye zam geldi. Halk ekmeğe yeniden zam geldi. Bunu vatandaşa soruyoruz.
Zam gelecek tabii.
Niye gelecek?
Niye gelecek? İhtiyaç var. İhtiyaç var.
Vatandaş alamazsa?
Yani vatandaş önemli değil. Bir avuç zümre önemli. Ya bir avuç zümre doymuyor onlar. Yani kapitalizm doğasında bu var. Fakirden almak, zengine vermek doğası bu. Eğer ki bu vatandaş bunun bilincinde değilse, buna göre kendini eğer konumlandıramıyorsa, kusura kalmasın abi.
Yeni seçimden çıktık. Bir sürü vaat verildi hükümet tarafından.
Ne seçimi? Kimi seçti ya? Kim kimi seçti? Neyi seçti?
%52 seçti.
Kimi seçtiler? <laughs>
Recep Tayyip Erdoğan'ı.
Ya onlar seçildi mi yani onlar? Kim kimi seçti? Seçti. Ha? Adı seçim.
Çoğunu çöpe döküyorlar. Çöpe bak, çöpte ekmek.
Laf.
Bir tane eksik alsın. Bir tane ekmek eksik alsın. Hep çöpte.
Size soralım. Şöyle şuraya gel. Halk ekmeğe zam geldi amca. Ne düşünüyorsun?
Ne düşüneyim? Yani bu seçim yeni seçim oldu, bitti. İlla ki ekonomiye para lazım. İlla ki yükseltecekler fiyatını.
Yani bu zamları haklı mı buluyoruz?
Nasıl olacak? Ya haklı mı buluyoruz diye bir şey yok. Bu vergiden şey olacak, bundan olacak, yükselecek. Ne olacak yani? Yani bu boş bir şeyler nasıl olacak? Yani araba vergisiydi, şuydu, buydu, yükseltecekler. Ekonomi şey olacak, nasıl olacak? Yani boş para yani. He?
Peki başta neden ekonomi kötüyü de toplamaya çalışıyoruz? Yani 20 senedir yönetilen bir ülke var.
Şimdi
Demek ki bir yanlış giden bir şeyler var.
yanlış giden bir şeyler var da geriden gelen hiçbir şey yapmıyor ki zaten, birbirleriyle koltuk sevdası yapıyorlar. Öbürleri daha kötü. Öbürküler daha kötü. Bunun kötü.
Hangi ülkeye gittiniz mesela en son?
Yani ülkeye ne, ben dış ülkeye Kıbrıs'a gittim, başka bir yere gitmedim.
Şu an Avrupa'da yaşayanlar memnun ama.
Nasıl, neyi memnun Avrupa'da yaşayanlar?
Orada enflasyon.
Oradakiler burada çalışsa orada it gibi çalışıyorlar. Ama kanalda çalışıyor, burada çalışmıyorlar. O nasıl oluyor? Burada kanalizasyonda çalışmıyor. Orada da en pis işlerde bizimkileri veriyorlar. Oradan memnunlar ama.
Ama şöyle yani öyle söylüyorlar. Orada yaptıkları işte arabanın sahibi olabiliyor, evin sahibi olabiliyor burada.
Şimdi arabanın, evin sahibi burada da olursun. Burada biz lükse düşkünüz. Yani şimdi 20 bin de alsak daha fazlası isteriz. 30 isteriz. 35 isteriz. Harcamanın musluğunu kısamıyoruz. Yani kim olursa olsun bakıyorsun çok dar gelirli insan, oğluna bakıyorsun marka giyiyor. Ya, evine Bir yere toplaşmıyor para. Ne oluyor? Dağılıyor gidiyor. Yani çok da düzgün demiyorum ekonomiyi. Ama bir yerde düzeltecekler inşallah. Yani vallahi işte şu anda piyasa zaten kötü.
Ne zaman düzeltecekler mesela?
Deprem var, şey var, yıkım var, yangın var, hepsi var. Yani bunlar düzelmesi için zaman lazım. Bir anda düzelmez bunlar.
Seçim öncesinde Gabar'dan petrol bulduk deniliyor. Şu an benzine böyle her gün bir zam geliyor.
Şimdi şöyle bir şey, bizi sen konuşturuyorsun, dinliyorsun ama bu şeyler öyle vaatler hemen bir anda bitmiyor. Yani gelmiyor, olmuyor yerine gelmiyor.
Yavaş yavaş vaatler.
Yavaş yavaş gelmiyor yerine. Bak kaç tane yıkım yeri oluyor. Yani deprem oldu, şeyler oldu. Bunları az da olsa yapmaya çalışıyor yani. Yani bir anda bunlar olmuyor. Koca ülke gitti. Yani
Peki ne kadar beklememiz gerekiyor? Yani vatandaş olarak.
onun zamanı yoktur. Zamanı yoktur. Oradan kısacak, bir taraftan yükseltecek. Yok ekonomiyi şey yapacak, vergisini şey yapacak. Böyle gidecek yani. Olay bu yani.
Geçtiğimiz bir seçim yapıldı. Şimdi Mayıs ayında, bu Mayıs'ta seçiminiz kimden yana oldu?
Vallahi şimdi Erdoğan boş adam değil. Erdoğan'ı böyle sıradan basit bir adam görme. 23 yıldır basit bir adam olsa ayakta duramaz. Hemen devirirler.
Herkes de kıskanıyor.
Hemen bitirirler. Yani bu adamın kafası çalışıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor ama bunu çekemeyen, istemeyen de var.
Kıskanıyorlar.
Ya kıskanıyorlar diye istemeyen de var.
Kim istemiyor mesela?
Yani bir grup istemiyor, bir grup istiyor. Yani böyle CHP şeyi var, çalışanı var. CHP ama CHP'de boş adam çok. Dolu adam yok, boş adam çok. Onlar aynı böyle şey gibi yani, arı gibiler. Birbirlerine konuşuyorlar ama boş konuşuyorlar. Yani 5-6 kişiden masa altında onlar hiçbir şey yapamaz onlar. Onların başında yönetim yok zaten. Onların başındaki yönetim zayıf.
O zaman Erdoğan herkese bedel diyebiliriz.
Vallahi bedeli medeli yok. Şimdi çalışan her zaman bir yerlere gelir. Yani Erdoğan şöyle böyle demiyorum. Erdoğan'ın da hatası var, eksiği var. Tam dört dörtlük, her şey dört dörtlük olmaz. Biz şimdi evde iki tane çocuğun eğitimini veremiyoruz. Üç tane çocuğun. Ülkeyi yönetiyor. Basit değil yani. Basit.
Peki yarın bir seçim olsa yeniden tercihiniz kim olurdu?
Yani yönetecek görüntüde yani öbürküler atırsızı gibi. Yani hiçbir şey yapacak adam değil ki. Atırsızı gibi aynı. Yani o düzel.
Yeniden Erdoğan olurdu.
Yani yeni Erdoğan gelir. Ama ne olur? O illaki bir yerde sonra duracak, götüremez. O yaş itibariyle götüremez. İllaki birilerini getirir oraya. Hani partinin içinden çıkartır koyar. Veya halk seçer. Halk seçer.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.